Bugünkü videomuzun konusu bana çok sorulan sorulardan bir tanesinin yanıtı olacak. Hocam dizlerimde kireçlenme var, koşmak ya da yürümek bu kireçlenme problemimi artırır mı? Dizlerime daha fazla zarar verir mi? Öncelikle yapılan çalışmalarla ilgili konuşmak istiyorum. Yapılan çalışmalara baktığımızda özellikle yürüyüş egzersizinin diz eklemindeki kireçlenmeyi artırdığına dair bir sonuç göstermemiş. Yani zaten doktorunuz önerdiyse mutlaka yürüyüş yapın. Ama yürümeyi çok seviyorsunuz, kireçlenme probleminiz de var, ne yapacağınızı bilmiyorsanız evet yürüyebilirsiniz. Burada asıl soru geliyor. Hocam biz ne kadar yürüyelim? Nasıl yürüyelim ki o bölgedeki o rahatsızlığı artırmayalım? Ağrıyı arttırmayacak kadar yürümelisiniz. Bu ne demek? on dakika yürüdünüz. Diz ekleminiz hafif rahatsızlanmaya başladı. Hemen bir yer bulup oturup dinlenip bir on dakika daha yürüyüp